On C, on C, on C, on C. Sınıfı sizlere kendini gururla sunan Hamza oyunu, okul birinciliği, sınıf temsilciliği, tam bir örnek öğrenci, sınıfın pası. Egemen Bulut, sınıfın en zayıfı, herhangi bir oyunda yardım kaynağı. O tam bir futbol ansiklopedisi. Ali Hamza Öztürk, sınıfın çalımcı matematik dahisi, takımın maestrosu, havalı saçlarıyla o tam bir yetenek. Mete Apaydın, sınıfın kalecisi, tam bir pas dağıtıcı, bir spor mu var yaz adını ve tam bir sporcu. Hamza Günan, sınıfın diğer matematikçisi, bütün Supercell oyunlarının en iyisi. Ofis yok hayranı Abdüssamet Saltık, sınıfın uzun delikanlısı, biraz mobil oyun bağımlısı. Sınıfın e-spor koçu Yalçın Kaba, biraz kaba, biraz şiddet ama yine de ciddiyet. Sınıfın hızlısı, her yerin varardı. Hamza Alparslan, o bir zaza, hayır o bir alpiş, hayır o bir forvet beleşçisi, hayır oruç tutanaklı örnek öğrenci. Ali İlhan, sınıfın genel kültür bilgini, Kamboçya değil ana vatanı Malatya, dalga geçenin yolculuğu Kamboçya'ya. Ömer Aktay, sınıfın en çalışkanı, okul başlamadan ilk dönemi bitiren, Fortnite bağımlısı, tam bir akıl hastası, o tam bir deha. Muhammed Talha Masrafoğlu, sınıfın çılgın komiği, eğlence kaynağı, unutma Yakosobay'ı, kimsenin bilmediği oyunların en iyisi. Yiğit Kurt, sınıfın garibi, her an Mehmet'e saldırabilir. Sınıfın kaliteli defansı, öğretmenlerin en sevdiği Yiğit. Mustafa Çay, sınıfın balık etli dahisi, konuşma becerisi, hafif bir egolu ama arkadaş canlısı. Sınıfın tarih kütüphanesi çayıdır o. Mehmet Atiper, sınıfın kızılı, en ezilen garibanı ama herkes kıskanır Mehmet'in saçlarını. Ömer Faruk Gümüş, sınıfın en güçlüsü, şampiyon güreşçisi, sıkıntısı olan varsa çıksın er meydanına. Hamza Şafak, sınıfın Pinokyo'su, sınıfın oksijen bitiricisi, sınıfın alıngan Abdullah Avcıcı Hamsisi Şafak'tır. Oğuz Efe Öztürk, sınıfın hayvan bilimcisi, yarı Alman yarı Türk, anlarsın ya bin dokuz yüz kırk beş Almanya. Sınıfın zengin sözlüğü Oğuz Uyan Oğuz. Ömer Faruk Öztunca, sınıfın en gizemlisi, ne düşündüğünü kimse bilmez, birazcık hafifçik şişmandır ama insanlar kişilikleriyle yargılanmalı. Ahmet Hakan Geniş, sınıfın tarihçisi, felsefenin korkusu, onunla tartışamazsın çünkü haklı çıkamazsın, keşke Konya Göl olsa. Ahmet Eren Kulaç, sınıfın en sakini, o bir araştırma gibi. Zeka dahi psikoloji, tam bir araştırmacı, bilimsel düşünür. Sınıfın tarihçisi, felsefenin korkusu. Onunla tartışamazsın çünkü haklı çıkamazsın. Keşke Konya Göl olsa. Ahmet Eren Kulaç, sınıfın en sakini, o bir araştırma gibi. Zeka dahi psikoloji, tam bir araştırmacı. Bilimsel düşünür.